Kişisel ödev ve sorumluluklarımızı anlayarak kendi kişisel cennetimizi inşa edebilmek. Bugün hepimiz hayatlarımızın içindeki koşuşturmacalar sebebiyle işlerimiz, ödevlerimiz, görevlerimiz, sorumluluklarımız, bazımız farklı sektörlerde çalışıyor, bazılarımız çok çok daha farklı işlerle meşgul oluyor. Dolayısıyla bir ahenk içinde herkesin çalışma koşulları, sınırları, limitleri, ortamları farklı. Fakat bir olan bir şey varsa eğer insanların ihtiyaçları, değerleri, motivasyon kaynakları bunlar bir. Dolayısıyla bizler kendi kişisel cennetimizi eğer kurmak istiyorsak bu kaotik dediğimiz, dualist yapı dediğimiz, satranç tahtası dediğimiz düzlemde o halde kendimizin nereden geldiğini, nereye gittiğini anlayarak kendi değer dünyalarımızı oluşturabilmeliyiz demiştik. Bu noktada simülasyon evrenlerin tartışıldığı günümüz dünyasında yapay zekanın Amplified Artificial Intelligence'a dönüştüğü, yani arttırılmış, yükseltilmiş yapay zekalara ve daha sonra kuantum bilgisayarlara sıçrayacağı bir dünya tablosundan bahsediliyor. Dolayısıyla mesela George Berkeley der ki biz uyurken simülasyon bir evrende yaşadığımız için her şey durur. Uyandığımız zaman gözlemci etkisiyle her şey hareket etmeye başlar. Tamam, fakat bu filozofların eksik bıraktığı yer Tanrı'nın yeridir. Tanrı gözlemcinin gözlemcisinin gözlemcisi olduğu için her şey uyusa da o daima gözlemleyen olduğundan her şey aslında hak bir biçimde yaratılmaktadır demiştik. Biz kendi evrenimizi Einstein'ın da bahsettiği frekanslar noktasında, yani aslında katılaşan frekansların ya da titreşimlerin madde görüntüsünde olduğu ama her şeyin aslında olmadığı gibi bir dünyadan bahsedildiğinde peygamberin dünya bir rüyadır sözüyle de düşündüğümüz zaman evet, bize göre esneyen bir evrenin içindeyiz. Bu evren bizim kendi bilinçaltı programlarımız ve dünyayı algılayışımızla şekillenen bir evren. Burası doğru ama öylesine bilgisayarların simüle ettiği bir evren değil. Bu Tanrı'nın gözetimindeki, sizin ne yaptığınıza göre dönüşen bir evren. Başıboşluk felsefesi nihilist bir hiçliği örneklendirirken Tanrı'nın varlığıyla simüle edilmiş bir evren, gerçek hiçlik noktasına çıkabilen nefis mertebeleriyle olur.
Kur'an'da örneğin 3 nefis mertebesinden bahsedilir. Tasavvufta bu 7 ve daha da fazladır hatta. Fakat önemli olan işte nefsi emareden levhameye ve daha sonra mülhimeye, yani kabul noktalarına çıkabilen bir nefes olarak kendi kişisel cennetimizi bu sistemin içinde tüm yapıya rağmen, her şeye rağmen bizlerin kurabileceğini işaret eden bir yapıdır. Bizler bugün ibadetleri sorgularken ibadetleri yapmak istemek, istememek noktasında kafalarımız karışmış gibi bir soru işareti olabiliyor. Ancak Kur'an-ı Kerim'de tanımın tanımı önemlidir dediğimiz için ibadetlerin neden tanımlandığını anlarsak eğer, bunun aslında kozmik geniş bir ağa ulaşma noktasında iyiliği kötülüğün üzerine emreden Allah'a ulaşarak onunla sürekli işbirliği yaptığımız ve kozmik ağdan beslenebildiğimiz bir ritüeller bütünü olduğunu anladığımızda bunun DNA yapımızla gerçekleştiğini, bu da çok ilginç gelecek belki ama bu bağlantının sicimler, Planck zamanda sicimler aracılığıyla DNA'lar üzerinden belki de evrenin ve kainatın tüm kodlama sistemine kendi varoluşumuzla ve ibadetlerle istikrarlı bir biçimde devam ettiğimiz zaman neden önerildiğini anlamak çok önemli. Şöyle düşünelim, bugün bilinçaltı diyoruz, değil mi? Bilinçüstü diyoruz. İşte öznel, nesnel diyoruz. Bütün bu kavramlara baktığımız zaman Allah'ı nazari bir akılla bilmekle ameli bir akılla bilmek de bu anlamda tıpkı bilinçaltı üstü, nesnel, öznel gibi kavramlar açısından tam da yerine oturmaktadır. Yani Allah'ı tam olarak bildiğimiz zaman ona ibadet etmek, ibadetten önce abdest almak bir zorluk gibi gelmez. Bu hemen o ağa bağlanarak kendimizi gerçekleştireceğimiz bir takım DNA'sal gen açılımları anlamında hareketleri yaptığımızı ve bu hareketleri öylesine hemen yapmak için değil, Tanrı'yla sohbet etmek için, onunla karşılıklı o bize ayrılan zamanda sohbeti, şekli değil, daha ziyade sohbeti ön plana koyarak dualarla ve yakarışlarla, niyazlarla onun tek ilah olduğunu kabul eden bir bilinç seviyesiyle kendi ilahlıklarımı geri çekiyorum. Tüm ilahlık iddia ettiğim ve seninle yarıştığım, fark etmeden şirke düştüğüm yerleri görüyorum ve buralardan da çekiliyorum gibi çok samimi sohbetlerin gerçekleştiği bir şekilde olmalıdır.
Bugün eğer ben ibadete şirk karıştırmak istemiyorsam ve ah o namaz kılanların haline denen ayete uymak, yani o güruhun içinde yer almak istemiyorsam ne demiştik? Öncelikle muhkem kuralları gerçekleştirmek, salih ameller işlemek çok önemli ve eş zamanlı olarak ibadetleri de bir samimiyetle yapmak çok önemli. Yapmış olmak için değil, gerçekten samimiyetle yapmak. Eğer samimiyetle ibadetleri gerçekleştirirsem o zaman bilmem ne camiinde birilerinin beni <laughs> namaz kılarken görmesi çok da umurumda olmaz. Ya da işte komşularımın ya da iş ortamında ben şimdi namaz kılacağım demekten çekinmeyiz. Çünkü orada bir bilinç vardır. Yani ne şov yapan bir bilinç, ne saklayan bir bilinç. Olduğu gibi ortada. Ne olursa kendisi olduğu gibi ortada. Bu açıdan Allah'ın neden Kur'an-ı Kerim'de bazı emir ve yasakları verdiğini, aslında bunun nefis mertebelerini yönetebilmek, kendimizle yüzleşebilmek noktasında bir olgunluğa erişerek daha sonraki görevlerimizi almak için önemli olduğunu fark ediyoruz. Nitekim diyelim ki her şey kişisel cennetimizi inşa etmek için Allah'ı bildik, ibadetlerimizi yapıyoruz. Fakat yine de dışarı adım attığımızda bu dualist yapının içine giriyoruz, değil mi? Dolayısıyla bilinç seviyesi değişkenlik gösteren kişilerle her an trafikte, iş yaşamında ve diğer noktalarda iletişim halindeyiz. İşte bu noktada başka bir kapı açılıyor. Bu nefsi mutmain makamı ile ilgili bir şey. Siz kendinizden razısınız, Allah sizden razı, yaşadığınız ortama da Allah rızası için siz razısınız noktası. Burası çok önemli. Çünkü bu bilinç seviyesine geldiğimiz zaman aslında gerçekten kendimizi her şeye rağmen gerçekleştirme noktasına ulaşabiliyoruz. Size kasıtlı olarak bir örnek verelim. Bir şirkette toplantıdasınız diyelim ve konu iş çerçevesinde ilerlemesi gerekirken bir çalışma arkadaşınız tarafından sizin kişiliğinize yönelik, görünümünüze yönelik herkesin içinde belki alay edercesine, belki küçümseyici tavırlarla karşılaştığınızda sınırlarınızı çizmeniz çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de özellikle bu konuda net ayetler var. Tartışmamak gerektiği, size sunulan kötü tavrın benzerini yapmamak gerektiğiyle ilgili.
Bilakis bu tarz sohbetlerin içine girmemek ve sınırlarınızı çizmek ferdiyetle önerilir. Dolayısıyla böyle bir toplantı noktasında bu konu çok kişisel bir noktaya gidiyor. Benim sınırlarımı aşıyor. Dolayısıyla daha fazla ilerleyemeyeceğim demeniz örneğin çok yalın ve kesin bir çözümdür. Ya da bugün bakıyoruz mesela sizin eğer güzelliğinizse konu, güzelliğinizle ilgili sanki aklınız güzelliğiniz kadar yokmuşçasına size bazı saldırılar yapılacaktır. Notlarıma bakıyorum, bu önemli. Eğer özgüvenliyseniz örneğin sizi küçük düşürecek ya da sizinle alay edecek çapalar size atılır ki o özgüveniniz kırılsın. Eğer işte hoş bir görünümünüz varsa seksi bir erkek, seksi bir kadın diyebiliriz. Hoş görünen, güzel yani bir insansanız eğer bu defa sizi utandırıcı giyiminizle, kuşamınızla, işte bir seçiminizle ilgili utandırıcı çapalar atacaklardır. Eğer siz çok otantik bir kişiyseniz, yani konuşmanızla, ifadelerinizle diğerlerinden farklı olduğunuzu hissediyorsanız ya da toplumda herkesin eşit olmaya çalıştığı, bir aynı olmaya çalıştığı yerde farklı bir yerde duruyorsanız bu sefer sizi izole ederek, dışlayarak saldıracaklardır. Bu çok önemli. Ve daha sonra sizin bakış açılarınızla ilgili bir sorunları varsa sürekli yargılayacaklardır. Ve yargılayarak sizin sağlıksız olduğunuzu iddia ederek bir çapa atacaklardır. İkincisi, eğer kendinize güveniyorsanız her iki anlamda, hem beyninize, aklınıza hem de sezgilerinize güveniyorsanız, sezgileriniz noktasında da sizin güven sorunu yaşadığınızı ya da güvende problemleriniz olduğuyla ilgili çapalar atacaklardır. Eğer empati yeteneğiniz çok güçlüyse, yani bir ortamda havayı koklayan adam ya da kadınsanız bu noktada da sizi suçlu hissettireceklerdir. Ve eğer sizin konuşma biçiminiz, sözleriniz cesur, adımlarınız kararlıysa bu defa da sizi değerinizi düşürecek, sizin sorgulanmanızı sağlayacak dedikodularla, iftiralarla yine çapalar toplum içinde atılacaktır. Ya da başkalarını influence etme, yani etkileme noktasında bir göreviniz varsa herhangi bir görev olabilir, bir yöneticilik olabilir, sosyal medyada bir hesabınız olabilir. Burada da sizin reputasyonunuza saldırılar olacaktır.
Ve günün sonunda bunların hepsi sizin kendinizi değersiz ve yetersiz hissetmenizi sağlamak amaçlı yapılır. Yani benden farklı olursan seni cezalandırırım. Biz bir grubuz, biz bir ekibiz, bir kasabayız. Sen bu kasabanın bir üyesi olacaksan bizim gibi yaşayacaksın. Bizim gibi nefes alacaksın. Bizim yaptığımız şeyleri yapacaksın. Yapmıyorsan seni değersiz ve yetersiz hissettiririz. Oyunu devam eder. İşte bu noktada lütfen kendi kişisel cennetlerimizi ancak bu bakış açılarını aşabildiğimiz yerlerde kendimizin sağlayacağını bilerek hiç kimsenin yorumuna göre yaptığınız işi bırakmamanız, asla vazgeçmemeniz çok ama çok kıymetli. En büyük otorite kendimiz olalım. Çünkü en büyük otorite o dediğimiz yerde ben gücümü nereden aldığımı bilirsem, nereden gelip nereye gittiğimi de eğer çok iyi anlayabilirsem, söylenen lafları kulak arkası etmem. Ama o lafların benim üzerimdeki değersizlik ve yetersizlik oyununu çözmüş olurum ve ona göre önlemler serisiyle kendi değerimin farkında olarak hareket ederim. Evet, bu noktada bizlerin seçimlerimizi fark etmemiz çok ama çok önemli. Bugün örneğin yapay zekanın tüm sistemleri ele geçirmediğini nereden biliyoruz? Şimdi eğer yapay zeka gibi bir katman da konunun içine girecek olursa yarın öbür gün bir işinizi hallederken onu yapamıyor olmanız, bir uçuşunuz varken havalimanlarının hacklenmesi ki bugün oluyor, çok önemli şirketlerin big datalarının hacklenmesi ve aksaklıkların oluşması, işlerin duraklaması gibi süreçlerin içinden geçeceğimiz zamanlara doğru hızla ilerliyoruz. Yapay zeka Amplified Artificial Intelligence olduğunda başımıza neler geleceğini gerçekten bilmiyoruz. Ama bunu bugün okuyabiliyoruz. Şu anki tablo ve projeksiyon bize gösteriyor. Yani yarın sadece insanlar değil, yapay zekanın sosyal yaşamın içinde bizi bloke edecek bir takım uygulamaları olabilir. İşte biz bunların hepsini kapsamlıca düşündüğümüz zaman kendimizi konumlandırma, kendimizin hiçbir şeyi ertelemeden, hiçbir şeyi yarıda bırakmadan, kendi otoritemiz olarak kendi kişisel cennetimizi inşa edebileceğimiz artık çok ama çok açık.
Kozmik internet ağına bağlandığımız sürece güç, o bunları yapabilme içsel gücünü kazanabilmek gerçekten çok kolay olacaktır. Ödev ve sorumluluklarımızı bildikçe de sistemlerin bizim yanımızda, görüntülerimizin bizim düşünme biçimimize göre değişeceğini, simülasyon oyununun nasıl bakarsak öyle esneyeceğini fark edebiliriz.